Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Sizlere yeni WoW'la ilgili bomba gibi haberim var yine. Boost Community'lerin Discord hesapları kapatıldı. Tamamına erişim yok şu an. Peki bu olay nasıl oldu derseniz Pancake diye bir kişi tweet attı. Evet, tweet üzerinden oldu. Pancake bir WoW oyuncusu arkadaşlar. Bir e-sporcu daha doğrusu. Dedi ki bakın Method Boost yapıyor. Yani Method dünya sıralamasında olan bir guild ve onun boost yaptığı bir boost run'ın YouTube videosunu paylaştı. Ve dedi ki Method dahil birçok e-spor guild'i boost yapıyor. Hatta onunla da beraber bir sheet paylaştı. Yani Google dokümanı paylaştı. Dedi ki bakın bunlar tüm boost community'ler. Bunlar şu tarafından yönetiliyor, şunlar satılıyor. Bayağı uzun uzun her şeyi yazmış ve tweet attı. Dedi ki bunlar neden hala ayakta? Tabii ki WoW community'si de bu tweet'i retweetledi. Yani şöyle diyeyim, toplam 150 falan bir etkileşim var. Çok da yüksek değil. Yani bu yüzden şeyi de tam bilmiyoruz. Resmi bir açıklama yok çünkü. Bu yapılan hamlenin Pancake'in tweetiyle ilgisi var mı yok mu bilmiyoruz. Ama yine de ben videoya koyuyorum. Yani böyle bir olayın üzerinden oldu. Sonuç olarak tesadüf değildir diye inanıyoruz. Peki ne oldu? Tüm Boost community'lerin Discord hesapları direkt olarak kapatıldı arkadaşlar. Kullanıcı sözleşmesini yerine getirmediklerinden dolayı. Bu konuyla ilgili resmi bir açıklama yok. Resmi olmayan açıklamayı size ben yapabilirim. Bir Boost Community'nin ortaklarından birinin, dediğim gibi resmi açıklama olmadığı için ne kaynağını ne de kişisini paylaşamıyorum. Durum şu şekilde geliştiği iddia ediliyor. Blizzard tarafı bu Boost Community'lerin firmanın itibarını, hatta kesesini, yani kazancını zedelediğini iddia ederek Discord'da bildirimde bulunuyor. Mail atıyor. Diyor ki ben bu Boost Community'leri Discord'da istemiyorum. Bunlar devam ederse ben yasal süreç başlatacağım tarzı bir mail attı. Yani bir etkileşimde bulunduğu söyleniyor. Discord'da diyor ki kardeşim biz seni severiz. Community senin, oyun da senin. İstemiyorsan söyle hangilerine, ben hepsini banlayayım diyor. Takır tak diye bir anda gidiyorlar. İddia edilen durum bu. Böyle olma ihtimali var mı? Bana sorarsa var ama dediğim gibi hem Wowhead tarafından hem Blue Post olarak Blizzard tarafından veya Discord'dan resmi bir açıklama gelmediği için şu anlık bu böyle diyemiyorum ama böyle olma ihtimali var. Şu anlık WoW'da Boost tamamıyla durmuş durumda. Umuyorum tekrardan ortaya çıkmaz. Artık bir çözüme ulaşması gerekiyor. Klasik tarafını da baltaladılar. Videoyu çekerken ondan da bahsetmek istiyorum. Klasikte de artık boost yapılamıyor veya eskiye göre çok zor yapılıyor. Mesela yavaşlatma efektleri bir yerden sonra çalışmıyor. Koşa koşa gelip öldürüyorlar vesaire. Orada boost'un yapılabilmesi için teknik şartları zorlaştırdılar. Çok fazla mob çekince moblar ekstra güçleniyor falan tarzı.
Retail tarafında öyle bir şey yapamadıkları için veya yapmak istemedikleri için diyeyim, bambaşka bir çözüme gittiler. Değişik hamleler görüyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Olası bir gelişme olursa tekrardan sizleri bilgilendireceğim. Sizler de konuyla ilgili yorumunuzu muhakkak aşağıya yorum olarak belirtin. Hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.